Pandemide Duygularım projesine katıldık. Bu projede duygularımızı keşfettik. Projeyi çocuklar için faydalı buluyorum.
eTwinning kapsamında gerçekleştirilen Pandemide Duygularım ve Ben projesine katıldık. Projede çocuklarımız duygularını en doğru şekilde adlandırmayı ve ifade etmeyi, bununla birlikte duygularını en doğru şekilde kontrol etmeyi de öğrendiler. Projeyi çocuklarımız adına çok başarılı ve çok doğru buluyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, oğlum Dumlupınar İlkokulu'na gidiyor. eTwinning projesi Pandemide Duygularım ve Ben projesine aktif olarak katılım sağlama imkanı bulduk. Yapılan etkinlikler çocukların gelişim özelliklerine uygundu. Etkinliklerde alanında uzman ve deneyimli kişilerle birlikte yapılan etkinlikler çocukların duygularının daha çok farkına varmasına fayda sağladı. Bu projede bize bu projeye katılmamıza imkan sağlayan tüm öğretmenlerimize ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. Ben Hacı Yücel Anaokulu velisiyim. Kızım Elif'le birlikte Pandemide Duygularım ve Ben projesinin bize birçok şey kattığına inanıyorum. Meğer pandemi döneminde farkında olmadığımız, başa çıkmaya çalıştığımız ne çok duygularımız varmış. Özellikle kızım Elif'e pandemi dönemini ona nasıl anlatabilirim? Çocuğumun dünyasında nasıl olumlu iz bırakabilirim bilmiyordum. Proje bana ve kızıma bu konuda çok katkı sağladı. Bu sebepten dolayı tüm proje ekibine çok teşekkür ediyorum.
Pandemide Duygularım ve Ben projesi çocuğum için çok faydalı ve eğlenceli oldu. Bu sayede çocuğum pandeminin korku ve kaygı dolu havasını biraz dağıtmış oldu. Yapılan canlı sohbetlerle duygularını nasıl yansıtması gerektiğini hem bize öğretti hem de kendi öğrendi. Bu projeyi hazırlayan başta Didem öğretmenimize ve diğer tüm öğretmenlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Merhaba öğretmenim, ben Yusuf'un annesi. Bugünkü projemizde pandemi duygularım ve ben. Endişe ve korku içinde yaşadığımız pandemi döneminde sevdiklerimizi kaybetme acısı yaşıyoruz. Bu zorlu dönemde hep beraber maske, hijyen ve mesafe kurallarına uyarak en kısa zamanda inşallah bu pandemi dönemini bitireceğiz. Psikologumuzun dediği gibi bu zorlu günlerimiz de geçecek. Tekrardan eski günlerimize geri döneceğiz. Çocuklarımıza okula tekrardan göndereceğiz. Komşu akraba ilişkilerini tekrardan canlandıracağız. Bizi bu konuda bilgilendirdiğiniz için siz değerli öğretmenlerimiz ve psikologumuza teşekkür ederiz.
Merhabalar, Şehit Tuğgeneral Bahtiyar Aydın Anaokulu velisiyim. Çocuğum 4,5 yaşında. Pandemide Duygularım ve Ben projesinde yer aldık. Bu projeyi öğretmenimizle birlikte yürütmeye çalıştık. Bir veli olarak, bir anne olarak en büyük sınavımız bence öncelikle çocuğumuzun duyguları karşısında nasıl tepki vereceğimizi şaşırmak.
Ne kadar bir kitap okusak da bu konu hakkında kendimizi geliştirdiğimizi zannetsek de bu süreçte yüz yüze kalmak çok farklı. Özellikle pandemi süreci bambaşka bir süreç. Çocuğumuz maske takmak zorunda kaldı. Çocuğumuz hafta sonları birlikte vakit geçirdiğimiz süreçte evde kalmak zorunda kaldı. Dört duvar arasında kaldı. Arkadaşlarıyla sürekli bebekliğinden beri vakit geçirirken bir anda arkadaşlarıyla görüşmemek, kuzenleriyle bile görüşmemek zorunda kaldı. Bu noktada çocuğun yaşadığı duygular biz yetişkinlerin yaşadığı duygularıyla karşılaştırıldığında çok çok daha farklıdır. Ama çocuğumuzla bu konuda konuşabilmek, en azından bu projede onu anlamlandırabilmek, çocuğun iç dünyasına biraz biraz inebilmek çok önemliydi. Çünkü çocuğun duygularıyla tanışması gelecekte hayatıyla mücadelesi anlamında çok önemli olacaktır. Ben bu projenin çok faydalı olduğuna inanıyorum. Bu projeyi yürüten ve kurucusu olan tüm arkadaşlara teşekkür ederim.
Pandemide Duygularımla Ben projesinde çok güzel etkinlikler yaptı.
Pandemi Duygularım ve Ben projesine katıldık. Çocuğum ve benim için güzel gelişmeler yaşadık. Bu projeyi çok beğendik ve sizlere de tavsiye ediyoruz.